Detay Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Farkı bulma oyunları oynayacağız. Kanala abone olmayı unutma. Hadi başlayalım. Abone olmayı ve zili açmayı unutma. Evet arkadaşlar, farklı sayıyı bulmaya ne dersiniz? Hadi başlayalım. Süremiz 10 saniye. Abone olmayı ve zili açmayı unutma. Gördünüz mü? Çok da zor değildi. Hadi diğer soruya geçelim. Hadi farklı olan Noel Baba'yı bulalım. Süreniz 10 saniye. Başlayın. Abone olmayı ve zili açmayı unutma. Noel Baba'yı buldunuz mu? Kolay mıydı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi farklı olan Noel Baba'yı bulalım. Süreniz 10 saniye. Başlayın. Abone olmayı ve zili açmayı unutma. Noel Baba'yı buldunuz mu? Kolay mıydı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, farklı sayıyı bulmaya ne dersiniz? Hadi başlayalım. Süremiz 10 saniye. Abone olmayı ve zili açmayı unutma. Gördünüz mü? Çok da zor değildi. Hadi diğer soruya geçelim. Hadi farklı olan hediye kutusunu bulalım. Süreniz 10 saniye. Başlayın. Abone olmayı ve zili açmayı unutma. Hediye kutusunu buldunuz mu? Kolay mıydı? Hadi devam edelim. Hadi farklı olan hediye kutusunu bulalım. Süreniz 10 saniye. Başlayın. Abone olmayı ve zili açmayı unutma. Hediye kutusunu buldunuz mu? Kolay mıydı? Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, farklı sayıyı bulmaya ne dersiniz? Hadi başlayalım. Süremiz 10 saniye. Abone olmayı ve zili açmayı unutma. Gördünüz mü? Çok da zor değildi. Hadi diğer soruya geçelim. Hadi farklı olan hediye kutusunu bulalım. Süreniz 10 saniye. Başlayın. Abone olmayı ve zili açmayı unutma.
Hediye kutusunu buldunuz mu? Kolay mıydı? Hadi devam edelim. Hadi farklı olan Noel Baba'yı bulalım. Süreniz 10 saniye. Başlayın. Abone olmayı ve zili açmayı unutma. Noel Baba'yı buldunuz mu? Kolay mıydı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, farklı sayıyı bulmaya ne dersiniz? Hadi başlayalım. Süremiz 10 saniye. Abone olmayı ve zili açmayı unutma. Gördünüz mü? Çok da zor değildi. Hadi diğer soruya geçelim.